Dolduruyorum.
Hadi hadi dön dön. Benim tıra bir şey. Alayım ben şunu.
Abi kapıdan
B alırız ya.
Döndü.
Melek, Meleğim gel, Melek gel.
geleceğim abi.
Gel. Koş koş koş.
Ne görecekler ki?
Bir tane adam var, onu da ben.
Koruyorum ben, koru beni.
Düşmanlar B'de. Pofuduk tarlası.
Kameraya bak kameraya. Of.
Burası.
Helal lan sana.
Çok güzel değil mi?
Kamera devre dışı.
Bu adam inmo.
Bir düşman kaldı.
Gel can atayım.
Tertemiz.
Biri vuramıyordum.
Fazla iyiyiz be. Ha, bir En az 20 kişi vurdun ya.
<laughs> Gel alayım abi.
Tamam.